Değerli Girişimci T V ailesi, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere mülakatlardan bahsedeceğim. Mülakat öncesinde neler yapılmalı, mülakat esnasında neler yapılmalı ve sonrasında neler yapılmalı. İşte bu mülakatların ince ve püf noktalarından bahsedeceğim. Dilerseniz hemen başlayalım. Değerli arkadaşlar, ben bu bahsetmiş olduğum Genç Liderler Topluluğu'nu ilk aldığım zaman da bir konferans programı düzenledim. İstanbul'da e, Türk Amerikan İş Adamları Derneği danışmanı ve aynı zamanda Nişantaşı Üniversitesi'nde öğretim görevlisi Sayın Turgay Aksoyer Bey'i misafir ettim. Kendisi e, bana şu ifadeleri kullandı. Daha doğrusu bana demeyeyim de bir düzenlemiş olduğum konferansta şu ifadeleri kullandı. Arkadaşlar, bir iş görüşmesine gittiğiniz zaman işte sosyal medya hesaplarınızı temizleyin, öyle gidin dedi. Bunun sebebi de şu dedi. Siz de işte bir erkekle veya bir kızla konuşmaya başladığınız zaman onun profilini inceliyorsunuz dedi. E, ve dedi e, ona göre bir yargı oluşturuyorsunuz dedi. Şirketler de aynı şekilde bunları sizlerin için uyguluyor dedi. Yani bizler sosyal medya hesaplarımızda, Instagram, Facebook, Twitter gibi hesaplarımızda işte belli bir siyasi görüşü aşırı derecede savunan, işte bir futbol takımını aşırı derecede savunan, bir başkasını rencide edici paylaşımlar varsa bunları kaldırmalıyız. Çünkü şirketler açısından bunlar bize eksi, eksi ifade verir ve Turgay Bey de aynı şekilde bana bunları aktardı. Turgay Bey'in söylemiş olduğu bir şey daha not etmek istiyorum. Kendisi dedi ki e, siz de bir işverensiniz dedi. Biri size dedi iş başvurusu yapıyor dedi. Sosyal medya hesabına bakıyorsunuz. İşte şu Snapchat uygulamasının ağzını açtığınız zaman e, dil çıkaran köpek ifadesiyle bir paylaşım var. Siz bu insanı ne kadar ciddiye alırsınız? Bir kenara koyun. İşte e, bir başkası iş başvurusu yapıyor. E, siz bu, e, bu insan bu sefer e, üniversite hayatında bir sosyal sorumluluk projesinde rol almış. Bunun bir görsel paylaşım var. Siz hangisini ciddiye alırsınız ona göre paylaşım yapın dedi. Yani bizler de bu çerçevede öncelikle sosyal medya hesaplarımızı temizlemeliyiz. Bir diğer e, ifademiz ise arkadaşlar, bir LinkedIn profili açmalıyız. Bu profili en iyi şekilde, en temiz şekilde ve sade şekilde doldurmalıyız. Yani insanlar e, sizin profilinize girdiği zaman sizin hakkında işte nerede okumuş, ne iş yapmış, tecrübesi var mı yok mu, hobileri neler gibi basit kısa bilgiler alabilmeli. Değerli arkadaşlarım, mülakat öncesinden bahsettik. Şimdi mülakat esnasında neler yapmalıyız, nelere dikkat etmeliyiz, bunlardan bahsedelim. Şimdi bahsettik ya, işte iş başvurusu yaptığımız insanlar bizim sosyal medya hesaplarımızı araştırıyor diye. Bizler de iş başvurusu yaptığımız şirketin sosyal medya hesabı, web sitesi, işte vizyonu ve misyonunu araştırmalıyız. Bunun bize şöyle bir artısı olacak. İş başvurusunda e, klasik sorulan sorulardan bir tanesi neden bizi tercih ettin diye bir soru olacak. Sizler de şöyle bir cevap verebilirsiniz. E, tabii ki bu cevabı verebilmeniz için de e, sosyal medya hesaplarını ve web sitesini araştırmanız lazım.
E, dedi ki size, e, neden biz? Siz şöyle bir cevap verebilirsiniz. Ben üniversite hayatımda işte edindiğim bilgi ve tecrübelerde almış olduğum eğitim çerçevesinde kafamda bir vizyon ve misyon çerçevesi oluştu. Üniversitemden mezun oldum. Mezun olduktan sonra işte birçok şirketi araştırdım. Birçok şirketin vizyonu ve misyonuna baktım. Sizin şirketinizin vizyonu ve misyonu benim vizyonum ve misyonuma paralel gidiyor. Çünkü vizyonunuzda geleceğe emin adımlarla ilerlemek diye bir madde gördüm. Bu madde benim vizyonum ve misyonumun ilk sırasında yer alıyor gibi bir ifade kullanmanız size her zaman için artı bir koyacaktır. Bir diğer maddemiz ise mülakat esnasında sıcakkanlı olun, samimi olun ama aradaki ince çizgiyi çok iyi belirleyin. Yani oraya gittiğiniz zaman böyle put gibi oturup sadece sorulan sorulara çok öz, soru, çok öz cevaplar vermekten ziyade işte birazcık böyle samimi sorular sorup işte karşıdaki insanların özel alanlarına baskı yapmayacak şekilde e, sorular sorabilirsiniz. Yani işte evli misiniz, kaç tane çocuğunuz var gibi soru sormaktan ziyade ya şirketinizi araştırdım, işte bin dokuz yüz yetmiş yılında kurulan bir şirket ve on iki kişiyle işe başlamışsınız. E, şu an kaç tane çalışanınız var? Benim tahminim bir yetmiş kişi vardır. Ama sizden bir net sayı almak istiyorum. Bununla ilgili bir merakım var diye işte insanların e, özel alanlarını baskı yapmayacak şekilde soru sorabilirsiniz. Bu sorunun sizlere şu şekilde bir artısı olacak. Şirkete ilgili olduğunuzu gösterecek. Yani şirket hakkında bilgi edinmeye çalışıyor. İlgili, meraklı bir e, imaj çizmiş olacaksınız. Şimdi bir diğer maddemiz ise e, görüşme esnasında göz teması kurun. Şimdi gelin bir deney yapalım. Ben göz teması ile ilgili söylemek istediklerimi kameraya bakmadan anlatacağım. Sizin ilginiz nasıl olacak? Bir de aynı ifadeleri kameraya bakarak anlatacağım. Şimdi arkadaşlar, görüşme esnasında göz teması kurarsanız samimi olursunuz. Eğer göz teması kurmazsanız sizin ilgisiz olduğunuzu, alakasız olduğunuzu, işte başka şeylere ilgilendiğinizi, odak noktanızın işte başka şeyler olduğunu, daha sonrasında çalışmaktan ziyade mecburiyetten iş başvurusu yapmış olduğunuz gibi durumlar gözükür. Arkadaşlar beni ne kadar ciddiye aldınız? Hani videodan çıkmayı bile düşündünüz belki. Bir daha gelin şöyle deneyelim. Arkadaşlar göz teması kurarsanız bu sizlerin ilgili ve meraklı olduğunuzu, samimi olduğunuzu ve ruhen ve fiziken o bölgede olduğunuzu, mülakatta olduğunuzu gösterir. Yani odaklanma problemi yaşamadığınızı, işte e, tam her şeyinizi karşıdaki insana verdiğinizi, samimi olduğunuzu ve içtenliğinizi gösterir.
Değerli arkadaşlar, bir diğer maddemiz ise diksiyona özen göstermeliyiz. Şimdi bunu ben iki şekilde açıklamak istiyorum. Birincisi, yani hepimizin mutlaka ve mutlaka yaşadığı çevre coğrafyasında e, az da olsa bir şivesi, işte ne bileyim bir ağzı vardır yani. Hani hepimiz sonuçta her zaman İstanbul Türkçesiyle konuşmuyoruz. Yani bir Karadenizli, bir Ankaralı, işte e, bir Urfalı, bir Diyarbakırlı'nın mutlaka bir ağzı şivesi var. Ama biz bunu mülakat esnasında minimalize etmeliyiz. Yani hani karşımızdaki kişi söylediğimiz cümlelerden net bir şekilde ne demek istediğimizi anlayabilmeli. İkinci maddemiz ise cümlelerimizi eski Türkçe ile kullanmayıp güncel kelimeleri tercih etmeliyiz. Nasıl? Mesela ben Mekteb-i İlahiyemi Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi'nde tamamladım. Değil de ben üniversite hayatımı Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi'nde tamamladım. Eğitimlerimi Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi'nde aldım. Çünkü bu karşıdaki insanı hani böyle bir e, ters, ima-, ters imaj oluşturur. Çünkü sizlerin duygu ve düşüncelerini e, net bir şekilde ifade edemediğiniz için cümlelerinizi süsleme ihtiyacı duymuşsunuz gibi bir ifade oluşur. Bunun için net bir şekilde ifade etmeniz her zaman için avantaj sağlar. Bir diğer maddemiz ise arkadaşlar, hazırlık yapın ve vaktinde orada olun. Şimdi burada, burada birazcık empati kurmanızı istiyorum. İşverensiniz, mülakata birisi gel-, geldi ve karşınızda işte şort giymiş, işte ne bileyim böyle basketbol tişörtü olan atlet tarzında bir işte birisi var. Kolları dövmeli böyle, boynunda işte ne bileyim bir kolye, böyle garip absürt bir kolye. Siz bu insanı ne kadar ciddiye alabilirsiniz? Çünkü bu insanı işe aldığınız zaman da lakayt bir yapıyla e, muhtemelen çalışma yapacak ve sizin işlerinizi aksatacak diye düşünürsünüz, doğru değil mi? Peki gelen insan takım elbiseyle gelmiş, çok abartmayacak şekilde, çok az da olsa deodorantını, parfümünü sıkmış, işte saçlarını yapmış, temiz bir şekilde geldi. Siz hangisini tercih edersiniz? Mutlaka aranızda birinciyi tercih etmek istiyorum diyen olabilir ama kendinizi kandırmayın arkadaşlar. Değerli Girişimci T V ailesi, benim söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Umarım verimli ve güzel bir video olmuştur. Bana destek olmak adına videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve aklınızdaki tüm soruları Girişimci T V Instagram adresinden bana yöneltebilirsiniz. Bir sonraki videolarımda tekrar görüşmek dileğiyle.